Türkiye'nin tarım ve hayvancılık kanalı Çiftçi TV'den herkese kucak dolusu selamlar. Bu hafta Balıkesir'deyiz. Kuzu fiyatlarının çok acayip yerlere geldiği günlerdeyiz. Balıkesir'de kuzunun merkezinde, ana vatanında kuzuyu konuşacağız. Kuzu yetiştiriciliğinden bahsedeceğiz. Tabii ki kasaplık olacak kuzularımız. Yanımızda da veteriner hekimimiz var. Önce bir veteriner hekimimizi tanıyalım. Hangi işletmedeyiz bize bir bahsetsin. Sonra Türkiye'nin gündemini kasaplık kuzu yetiştirici üzerinden yavaşça iki veteriner olarak değerlendireceğiz inşallah. İbrahim Bey, nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizleri tanıyalım inşallah.
Ben İbrahim Memiş, veteriner hekimim. 2011 Kafkas Üniversitesi mezunum. O günden beri koyunculuk sektöründe bu işi yaptık. Şu an Balıkesir'de, Yeniköy'de yeni kurulmuş bir tesis. Daha kurulma aşaması devam eden bir tesis. Hayvancılık Sanayi Şirketi'nin tesisindeyiz. 1000 başlık kapasitemiz var şu anda. 750 başlık koyunumuz var. Şu anda işte kuzu yetiştirmesi yapıyoruz. Kesimli kuzu kendimizin, yani şirketimizin politikası olarak kendi kuzumuzu kendimiz yetiştirelim politikasında Balıkesir kuzusu, Balıkesir kıvırcık kuzusunu üretmeye çalışıyoruz. Buradan kendi kuzumuzu meraya sıfır bir arazimiz var. Merayı kullanarak, yani kapalı bir besleme yapmayarak, mera kullanarak bir hayvancılık yapmaya çalıştığımız bir işletmedeyiz şu anda. Şirketinin diğer bünyesindeki çiftlikleri daha var mesela. Büyükbaş besi çiftliği var. Küçükbaş işte burası var. Kuzu işletmemiz var. Koyun işletmemiz olarak çeşitli işletmelerimiz var. Hepsi bir anlamda entegre olarak et üzerine, yani insan tüketime kullanılacak et üzerine devam eden bir şirket politikası izleyen bir işimiz var yani.
Çok güzel. Şimdi genelde izleyiciler hep şunu merak ediyor mesela. Sektörün içerisinde olanlar biliyor da sektörün içerisinde olmayanlar hayvancılığa yatırım yaptıklarında, işte koyunları gebeleştirip doğutturduklarında kuzuları kime satacağız diyorlar. Kuzuyu yani satacak bir yer var mı? Hani sanayide böyledir ya. Bir üretim fabrikası kurabilirsin ama ürettiğin ürünü kime satacağın en büyük sorundur.
Pazarlama.
Kuzu sektöründe, küçükbaş sektöründe ürettiğin kuzuyu kestirememe ihtimalin var mı? Ya da kime kestireceğiz? Nasıl ulaşacağız?
Şu an için zaten Türkiye genelinde koyun sayısı ciddi anlamda bir azalma var. Yani koyun sayısı azaldığı için tabii ki kuzu sayısı da azaldı. Şu anki kuzuya talep, yani Türkiye'nin her yerinde Balıkesir'de en fazla, en çok kuzu kesimi yapılan illerden biriyiz Balıkesir olarak. Ortalama yani şöyle aylık baza düz aldığımızda nereden baksan 50 bin gibi bir kuzu kesiliyor Balıkesir'de. Bu 50 bin bir kuzuyu bulmak zaten sadece Balıkesir'in içinden bulmak şu anda imkansızlaştı artık. Yani eskiden vardı bu imkanımız. Balıkesir'in İvrindisi olsun, Manyası olsun, Susurluğu olsun çok büyük kuzucular vardı. Şu anda yani artık o iş biraz daha askıya alındı. Küçük aile işletmeleri fark ediyoruz zaten, görüyorsunuz da. Gittikçe azalıyor. Aile işletmeleri azaldığı için de kuzu sayımız azalıyor. Bu sebeple ne oluyor? Kuzu sayısı arttı mı fiyatlara endeksleniyor. Şu an yani kuzu fiyatları son bir ay, iki aydır takip eden arkadaşlar bilir.
Yani gittikçe pik yaparak şu anki fiyat şöyle söyleyeyim size 430 lira, 440 lira. Yani vadeli uzun şey olursa 450 liraya kadar kuzu kesimi var şu anda. Yani karkas ağırlığı, evet, kilogram fiyatı.
Karkas ağırlıktan bahsediyoruz değil mi? Kilogram fiyatı.
Mesela yani 20-25 kilo gelmiş bir can şey karkas kilosu ve 430 ile 450 bandına kadar kesim var şu anda Balıkesir'de. Bu da ciddi bir rakam yapıyor yani kuzuda, yani köylü bakımından şu an için kazançlı bir dönem. Ama şöyle bir sıkıntımız var, kuzu sayımız az. Yani şehir olarak, ülke olarak ciddi anlamda kuzu sayımız az.
Şimdi tabii devletin tuttuğu istatistik kurumunun açıkladığı TÜİK verileri var. Oraya bakıldığında aslında %3, %5 civarında küçükbaş hayvan varlığında azalma görülüyor. Ama gerçeklerin aslında %30, %40'lara vardığı söyleniyor ki biz de köylerde geziyoruz sürekli.
Aynen öyle. Evet.
İnsanlarla röportaj yapıyoruz, programlar çekiyoruz. Tanıdığımız, bildiğimiz il ve ilçelerde var. Gerçekten de oranlar ciddi oranda azalmış görülüyor. Bu da tabii kuzu fiyatlarının aslında son zamanlarda neden bu kadar çok yükseldiğinin en büyük açıklaması. Şimdi bundan hatırlarsın 6-7 ay kadar önce yani dana fiyatından daha ucuzdu kuzu fiyatı.
Evet.
Bilmiyorum Türkiye tarihinde daha önceden böyle bir olay oldu mu ama yani bu fiyat bu kadar düşerse bu hayvancılık kazandırmazsa en nihayetinde ülkedeki anaç koyunlar kesildi.
İlk defa oldu. Aynen.
Sizin az önce bahsettiğiniz gibi. Bu sefer de ne oldu? Piyasada kuzu kalmadı. Şimdi normalde bu mevsim böyle miydi?
Aynen. Kuzunun en bol olduğu mevsimdeyiz şu anda ama kuzunun en pahalı olduğu fiyattayız şu anda.
Yani en oldu.
Aslında tam zıt bir endeks oldu yani.
Evet, evet. Aslında bu dönemde en dibi görmesi gerekirken bu fiyattaysak kurbana kadar ya da kurbandan sonra neler olacak?
Heh. Evet.
Yani bunun alacağını ben sanmıyorum.
Yani biz bence de zaten şu anda önümüzde bir kurban var zaten.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şu anki kuzuların bir kısmı kurbanlık olarak ayrıldığı için, yani erkek kuzuların birçoğu kurbanlık olarak ayrıldığı için kuzuların azalma sebeplerinden biri de o. Yani kesimlik kuzunun azalma sebebinden biri de o. Çünkü önümüzde kurbana şurada 3 aylık bir periyot var. İnsanlar tabii ki daha çok para kazanabilmek için kuzusunu büyütecek yani. Yani 25 kilo kestirmeyecek de 35-40 kilolara kadar kuzuları yani kurbanlık vasfına getirmeye çalışacak.
Aynen öyle.
O da bir etken şu an kesimlerde.
Tesisinizin kurbanlık satışı var mı?
Bizim kurbanlık hem küçükbaş hem büyükbaş hisse olarak satışımız var.
Fiyatlar ne durumda?
Şu an için kuzu ve danada tam bir fiyat belirlenemedi. Şöyle belirlenemedi. Çünkü yani bugün söylediğimiz yarına yanlış çıkıyor. Çünkü fiyatlar hala daha tam bir stabil olmadığı için bu biraz daha bekleniyor.
Evet.
Yani fiyat vermekte. Hayvan satışımız var ama baskül fiyat verilecek. Yani mesela tartılacak hayvan. Adam mesela bugün gelip seçebilir hayvanı. Seçti. Baskül kilosu belli olacak. Yani kesim günü biz fiyat veriyoruz. Yani mezba, kendi mezbahımız olduğu için mezbahaya giderken hayvanları teker teker tartıyoruz.
Tamam, anladım.
Kaç kilo geldi? Şu kilo bu fiyattan O şekilde satış yapmaya çalışacağız.
Şimdi aslında ne kadar içler acısı bir durum var ortada.
Aynen.
Yani düşünebiliyor musun? Şunun şurasında 2-2,5 ay kalmış kurbana ama fiyat verilemiyor.
Aynen öyle.
Çünkü bugün 430 lira olan kesim fiyatı bundan 2 ay önce 300 liraydı.
Evet.
Yani hadi 2 demeyelim de 3-4 ay önce 300 liraydı.
Evet.
Yani şimdi evet, kurbana kadar şimdi bugün 430 lira mezbahada kesim fiyatı.
Çok çok uzak değil yani.
Hadi dedik kurbanlık olacak 460-470 olsun diye fiyat versen belki o gün geldiğinde 500 olacak, 600 olacak.
500 oldu, 500'ü görecek. Heh.
Yani tabii 600 biraz belki hayali bir rakam ama 500 bekleyenler de var işin açıkçası.
Şu an için işte insanlar aldanmamak için biraz da yani vatandaş da aldanmak istemiyor. Satıcı da artık bundan yani bunun ceremesini geçen yıl satıcı çekti. Geçen yıl da aynı pozisyonlarda oldu kurban maalesef. Erken alanlar avantajlı oldu. Satıcılar erken sattığı için sevindi, malım bitti diye düşündü. Ama sonra fiyatlardaki fahiş artışlar sebebiyle geçen yıl kurban kesimi yapan firmaların çoğu o yönden zararla kapattı. Yani
Bu arada arkadaşlar burada bahsettiğimiz olay kurbandan dolayı fiyatların arttırılmasından bahsetmiyoruz. Bizim bahsettiğimiz şu an güncel olarak Türkiye'de kasaplık kuzu yetiştiriciliğinin karkas kilogram maliyetinin artışından bahsediyoruz.
tabii.
Yani yetiştirmiş olduğumuz bir kuzu canlı ağırlık 45 kilo geldiğinde ortalama %50 randımanla kesilse 22,5 kilo karkas çıkar. Yani kemikli et çıkar. İç organları, derisi, kellesi ayrıldıktan sonra geri kalan kısma karkas et diyoruz. Bu bundan 4-5 ay önce 300 TL iken bugün 430 TL oldu. Tabii ki kurbanın yaklaşması, vatandaşın kurbanlık kuzuları mezbahaya göndermeyip de birkaç ay daha beklemek için içeride saklaması bunda ufak bir etken ama Türkiye'deki küçükbaş hayvan varlığının ciddi oranda azalması, piyasada kuzunun azalması bunda en büyük etkenlerden birisi. Bu sebepten dolayı artan kesim fiyatları kurban fiyatlarını yükseltiyor. Yoksa kurban yaklaştığı için hayvanların kesim fiyatı bu şekilde yükselmiyor arkadaşlar. Onun etkisi %5, %10 iken şu an artan kesim fiyatları, kilogram fiyatları %80-90'ını oluşturuyor mevcut kuzu etindeki yükselişin arkadaşlar.
Girdim abi.
Evet, buna da kısaca değindikten sonra şimdi biz işletmemizde anaçlarımız var.
Evet.
Burası aslında bir mezbahaya bağlı kesimlik için üretilen kuzuların yetiştirildiği bir işletme.
Aynen.
Ama aslında burası aynı zamanda da bir küçükbaş hayvancılık işletmesi.
Evet. Aynen.
Burada süt üretimi yok.
Yok.
Sadece kuzu üretimi var. Peki bu kuzuların anneleri meraya gidiyor mu? Kapalı sistemde mi yetiştiriliyor? Burada işletmede işler nasıl ilerliyor?
Bizim bu tesisi zaten ilk alma amacı şirketin zaten meraya sıfır bir arazi olarak aldık biz burada. Burada yani nasıl söyleyeyim, Yeniköy mezrasında Yeniköy, yan komşu köyümüz Eşeler var. Diğer köyümüz var. Bu köylerin mera alanı çok geniş ve koyun sayısı artık tabii eskisinden çok çok daha az şu anda koyunlar. Yani meralar nasıl diyeyim size boş, Yani yazık yani o binlerce dönüm arazi koyunsuz cebelleniyor yani. Ben şimdi biz içinde olduğumuz için yani böyle yeşili görüyoruz ve hayvanın gezmesi gereken yani bedava besleyebileceğin yerler varken yapılamadığı bir şey oldu artık. Biz de işte tesisi o yüzden meraya sıfır bir araziye kurduk. Yani meradan ne kadar çok biz burada nereden baksan 12 ayın 12 ayı meradan faydalanıyoruz. Yani her yazında, yazın tabii illa bir kuruma dönemi oluyor Temmuz, Ağustos ayında ama yine de hayvanı çıkartıyoruz. Hayvanı gezdiriyoruz. Merada yani o yine çaltı buluyor, bir şey buluyor, çamın altından bir şeyler buluyor. Yani sonuç olarak geviş getirecek ve senin bir öğününü kurtarıyor. Yani günlük bizim için zaten bir öğünü kurtarabilmek bu işletmede çok büyük bir kar. Bizim nereden baksan 1000 baş hayvanımız var ve günlük bir öğün bunlara hazır yem yapmamızın maliyeti şu anki piyasaya göre 15 ile 20 bin arasında değişiyor. Yani ben bir öğün vermediğim an 20 bin lira benim cebimde kalıyor. Öyle söyleyeyim. Biz de o yüzden mümkün olduğunca merayı kullanmaya çalışıyoruz. Koyunlarımızı ona göre hazırlıyoruz. Rasyonunu ona göre yapıyoruz. Günlük bir öğün beslemeyle bu işin içinde kâra geçmeye çalışıyoruz yani.
Hatırlar mısın? Bundan 6 yıl kadar önce sizinle tekrar bir program çekmiştik. O zaman her yer koyundu.
Evet.
Meralar yoktu.
Evet.
Siz farklı bir işletme dediniz ama sırf koyunlar mera gibi bir ortamdan yararlanabilsin diye yapay bir mera yapmıştınız.
Aynen. Aynen öyle.
Yapay yerde otlatıyordunuz hayvanları ve anca bu şekilde tasarruf edilmeye çalışılıyordu.
Tabii.
Şimdi ise şeyden bahsediyorsunuz. Yani meralar var, koyun yok.
Aynen öyle.
Önceden koyun çoktu, mera yok diye şikayetimiz vardı.
Mera yoktu. Mera için kavga ediyorduk yani.
Kavga ediliyordu, yapay meralar yapılıyordu.
Siz çıkaracaksınız, biz çıkaracağız diye.
Şimdi yetiştiriciler şunu çok soruyor. Diyor ki efendim biz bunu kapalı sistemde yapsak. Yani bunu hiç meraya göndermeye uğraşmasak, merayla uğraşmasak, kapatsak ekstra personel masrafından tasarruf etmiş olur muyuz?
Aynen.
Yani şimdi meraya götürmek için ekstradan bir personel lazım mı?
Tabii.
Yoksa zaten kapalı sistemde de açık sistemde de aynı personel sayısıyla mı dönüyor bu işler? Yani siz bunları kapatsanız size bunun artısı mı olur, eksisi mi olur?
Şöyle söyleyeyim. Ya benim düşüncem ya bu tür işletmelerde daha çok bence aile işletmesi olması lazım. Koyunculukta yani bu iş yani büyük firma bazında tamam yapılabilir ama aile işletmesi olması daha önemli. Normal bir aile mesela yani karı koca ve çocukları yani çalışmasa dahi ortalama 150-200 tane koyuna çok rahat yıl içine bakabilirler. 150-200 tane koyun da bunların yani şu anki bir asgari ücretten fazla para kazandırır ortalama. Biz yani kapalı işletmeye girdim o olay. Yani yem fiyatları biliyorsunuz az buçuk. Yani borsa gibi oldu artık. Yani bir hafta önce aldığımız yemi bir hafta sonra aynı fiyata alamıyoruz. Yani ya da 15 gün sonra daha da fiyat farkı oluyor. 20 gün sonra daha da fiyat farkı oluyor. Ve piyasayı öngöremediğimiz için yani Bunun yıllık bilanço hesabı çıkartamıyoruz yani. Mesela biz yılda 1000 koyundan şu kadar kuzu alırız. Mesela atıyorum 1500 kuzu alırız. Ama bizim 1500 kuzuya ya da 1000 koyuna bu kadar yem yedirebiliriz diyebileceğimiz bir kelime yok artık. Eskiden bu vardı. Eskiden dediğin gibi işte 5 yıl 6 yıl önce biz bunun matematiğini yapabiliyorduk. Yani şu kadar zamanda şu kadar yem yer, bu kadar yıllık maliyet çıkar ya da bu kadar personel maliyeti çıkar. Şu an personel maliyetleri bile her gün artıyor. Yani bir adam işi bırakıyor, yerine alacağım adam o paraya gelmiyor.
Değil mi?
Yani bıraktığı paraya geri gelmiyor yani.
Gelmiyor değil mi?
Heh.
Asgari ücretle çalışan işçin var mı?
Yok. Hep üstü.
Değil mi?
Yok. Asgari ücretle personel şu anda bulma ihtimalimiz yok yani. Hele hayvancılık sektöründe çalıştırabileceksek asgari ücretli kimseyi çok zor yani.
Zor değil mi?
Yani o da işte diyorum ya, yani ekonominin verdiği dezavantajlar bize yani. Bizi etkileyen bir şey değil. Onlar da tabii sonuç olarak ailelerini geçindirmeye çalışan insanlar, onlar da isteyecek yani. Biz de ona göre. Aslında yani endekse vurdum mu dedim ki yem maliyetleri çok arttı. Yani benim düşüncemde.
Evet.
Çünkü biz yani geçen yıldan bu yıla kadar yani çuval başında %100'ün üzerinde bir artış oldu. Yani bu da işletmeye girdi. Yani çıkar girdisi çok fazla oldu. Yani biz de bunu dengeleyemiyoruz şu anda. Bence yani dengelememiz de daha bu yılı geçer yani. Bu önümüzdeki yıla atlar yani.
Şöyle bir dönem yaşadık 2023 yılı içerisinde hatırlarsan. Çok uzun bir süre kuzu kesim fiyatı hiç yükselmedi.
Hiç yükselmiyor, düştü hatta yani.
Düştü.
Aynen.
Dana fiyatının bile altına düştü ama o arada yem fiyatı yükselmeye hep devam etti.
Aynen. Tarihe geçtik yani. Hep devam et. Aynen.
Yani biz neredeyse 2023 yılı boyunca kesim fiyatında doğru düzgün hiçbir yükselme yaşamazken senenin ocağın biriyle aralığın 31'i arasını değerlendiriyorum. Yani 365 gün için doğru düzgün bir fiyat artışı yokken bu süreç zarfında yem fiyatları iki katı kadar arttı.
Hı hı. Aynen. Evet.
Şimdi biz yeni yeni kuzu kesim fiyatları artıyor. Belki 2023'ün telafisinin yarısına bile gelemedik.
Şu an daha gelemediğimize emin olabilirsin bence de. Çünkü biz geçen yılki o zararı çıkartamadık. Yani biz şimdi şirket olarak da tabii sürekli olarak sürekli girdi çıktı bilanço aylık plan takibimiz, girdiğimiz her şeyimiz kontrol altında takip ediyoruz yani. Biz geçen yılın zararını daha hala da çıkartamadık. Niye çıkartamadık? Dediğin gibi geçen yıl biz mezbacıyken kendi kuzumuzu kendimiz kestiğimiz halde, yani kendimiz değerlendirdiğimiz halde ucuza gitti kuzumuz yani. Çok yani aşağı bir fiyatlara kuzu kesmek ve satmak zorunda kaldık. Yani biz şimdi o zamana bakıyorum, yem fiyatıyla endeksledim mi de çok fark ediyor yani.
Değil mi?
Şu anda kuzu tamam bir dana mesela tarihte bir ilk gibi bir şey oluyor. Dana fiyatının altına düştü kuzu eti yani. Yani bu tarihte yani önceden görülmemiş bir şeyden bir şeydi yani.
Aynen öyle.
Biz bunu mezba sektöründe de yıllardır bulunduğumuz için yani ya söylüyorduk yani böyle bir fiyat yoktu. Dana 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 ne oldu? Tabii dananın önüne geçildi. Nasıl geçildi? İthal danamız geldi. Bol miktarda şu anda ülkeye bol miktarda ithal dana geldi. İthal dana gelince bir fiyat frenlendi danada. Yoksa ithal dana da gelmese şu anda yine aynı Artış danada da ben devam edeceğine inanıyordum zaten. Yani devam ederdi şu anda yani.
Ya bize düşünüyorum yani ülkemize ne oldu da yani bizim koyun sayımız bu kadar düştü, büyükbaş hayvan varlığımız bu kadar düştü. Yani önüne geçmek için yurt dışından hayvan getirmek zorunda kalıyoruz. Yani sanki dünyada bu işi biz yeni yapmaya başlamışız da hayvanı yetiştiremiyoruz gibi oldu.
Aynen.
Yani bizim hayvanımız vardı, sayılarımız çok yüksekti, kendimize yetebiliyorduk. Ama şu an gerçekten maliyetlerin çok yüksek olduğu bir dönemdeyiz.
Ya
Kendi iç piyasamızda ihtiyacımızı karşılayamadığımız için bu sefer de ne oluyor? Mecburen fiyatlar afaki yükseliyor.
artıyor.
Köylerde geziyorum. Yani diyor birçok köy diyor ki ya bizde eskiden işte 20 tane 30 tane hane vardı hayvancılık yapan. Şimdi 5 tane kaldı, 3 tane kaldı.
Aynen öyle.
İşte köyümüzün diyor günlük 20 ton sütü vardı diyor. Şu an 2,5 ton süt var diyor. Yani bunlar gerçekten çok büyük, önemli rakamlar ve sizin söylediğiniz çok önemli bir şey var. Bu işin hem üretim kısmındasınız hem de mezbahane kesim kısmındasınız.
Aynen.
Yani herkes dışarıdan bakınca bir ileridekine çok kazanıyor diyor. Yani kahveye otururuz köyde, köylümüz sohbet ederken der ki işte şehirli çok kazanıyor, keyfi yerinde, köylünün durumu zor.
Aynen öyle. Ha, aynen.
Şehirde kahveye oturduğumuzda şehir eşrafı da bu sefer diyor ki ya köylünün durumu çok yerinde, keyfi çok yerinde.
Köylü çok güzel para kazanıyor. Aynen.
Şimdi kuzu yetiştiren diyor ki mezbanın keyfi yerinde.
Aynen.
Mezba diyor ki kasabın keyfi yerinde.
Aynen öyle.
Kasap diyor ki benim değil restoranın keyfi yerinde.
Ya bu zaten bir zincir şu anda ama dediğimiz gibi şöyle bir şey var Türkiye'de şu anda.
Ama kime sorsanız <laughs> hepsi aynı dertten şikayetçi.
Genç nüfus yani bizde şöyle bir yanlışlık oldu bence, benim düşüncem o. Yani herkes eğitime yöneldi. Mesela şu an bir çoban gençlerden bir 17 yaşında 18 yaşında gel ki oğlum çobanlık yap diyebileceğim bir genç çocuk yok. Ya da gel oğlum bu işi öğren, sağımı yap, sağım nasıl yapılır, nasıl edilir. Şu an normal bir işletmede sağımcı bulması en zor işlerden biri. Niye? Yok, alttan yeni nesilden yani bu işi özveriyle yapabilecek. Mesela şimdi bakıyoruz Avrupa'ya da tabii sen de gidiyorsun görüyorsun. Şimdi aile işletmelerinin nasıl? Ya çocuk daha 10 yaşında çatı çatı sağım yapıyor.
Evet.
Ya bizim de eskiden böyleydi.
Evet.
Eskiden köye gittim ben mesela. Ben köylü çocuğuyum. Köye gittim mi biz damdan çıkmazdık ya. Böyle damın içinde yardım edelim dedemize, ninemize sağımı yapalım. Şimdi tabii yeni neslin en büyük dezavantajlarından biri işte yani hayvan korkusu, hayvanın içine girmek, işte sosyal mecralar, yani gezelim tabii bunlar da çok etkiliyor çocukları şimdi.
Sosyal mecralar. Kafelere gidelim, gezelim, sosyalleşelim.
Bakıyorsun anlatıyorsun çocuklara oğlum diyorum bak yani hiçbir iş yapma. Köyde dedenin babanın işini devam ettirsen diyorum zaten dışarıda gidiyor asgari ücrete çalışıyor mesela atıyorum 17 milyara bir yerde kafede ya da bir markette bir yerde kasiyerlik yap. Ya o işi yapacağını yok ben köyden bıktım abi diyor. Ya diyorum köyden bıkılmaz oğlum. Köyden bıkılacak bir yer değil bu. Yani biz hepimiz için. Biz daha mesela ben şehirde oturdum halde ben her gün kendi köyüme de gidiyorum. Kendi hayvanlarım da var. Kendi hayvanlarıma bakmaya gidiyorum. Yani tezekle uğraşıyoruz, bok atıyoruz, onu yapıyoruz, yemini veriyoruz. Bizi vakit Severek yaptığımız için bize çok cazip geliyor ama işte yeni nesile bunu aşılayamadık. Ülke olarak aşılayamadık. Yani bu da nasıl eğitim sisteminde biraz da bence eksikliğimiz var bizim yani.
Şey de olabilir mi? Yani beklentiler de değişti sanki. Yani insanlar artık biraz daha sosyal mecralara, sosyal ortamlara daha fazla ilgi gösteriyor.
Tabii.
Televizyondaki diziler, filmler sürekli o hayatları gösteriyor. İşte boğaz kenarında, yalılarda, kafeteryalarda geçen hayatlar var.
Aynen.
Şimdi çiftliğe geldiğinizde tabii yerde gübre var, içeride koku var, burada hayvan var, hastası var, dertlisi var, dertsizi var.
Aynen. Tabii tabii.
Şimdi bir de işin en nihayetinde bu kadar uğraştıktan sonra bu işin geliri ne diye. Tabii insan bu kadar zahmetin üstüne gelire bakıyor. Gelir de çok tatmin etmeyince bu sefer ben birçok videonun altında yorumlarda şunu görüyorum. Ya hocam bu kadar para yatıracağımıza o parayı alırız bankaya yatırırız.
Hı.
O parayı alırız sanal paralara yatırırız. İşte o parayı alırız borsaya yatırırız. Ben de şunu söylüyorum ya arkadaşlar iyi güzel de peki bu hayvancılık ne olacak? Üretim ne olacak?
Aynen.
Şimdi bazen de vatandaş diyor ki ya onun derdi niye bize düşüyor? Devlete düşmesi gerekmiyor mu diyor. Vallahi söyleyecek bir söz bulamıyorum öyle söyledikten sonra. Yani bunun gerçekten de devlet eliyle teşviklenip desteklenip yani öyle bir cazip hale gelmesi lazım ki aksi takdirde bırakın şehirdeki yetişen gencin köyde hayvancılık yapmasını, köyde doğup büyüyen genç köyde kalmayacak.
Aynen. Kalmıyor. Şu anda da kalmıyor yani.
Şimdi bunun hatasını bundan yıllar önce Avrupa yaptı aslında. Bugün Avrupa'nın birçok ülkesinde tarım ve hayvancılık bitme noktasına varmış. Tabii yapılan çok güzel tesislerin dışında ihtiyaçları karşılayamayacak düzeyde ülke sayısı çok fazla. Şimdi devlet diyor ki işte hayvancılık yap, sana diyor 100 dönüm arazi.
Aynen.
Ek, dik, biç, bir kuruş para istemiyorum. İşte bu bölgede hayvancılık yapana 200 dönüm arazi, bu bölgede hayvancılık yapana 300 dönüm arazi. Tek şartım var diyor devlet. Yeter ki ek, dik, senden para istemiyorum, kira istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Yeter ki hayvancılık yap. Yani şimdi Türkiye'deki vatandaş için şey geliyor bu. Hayal gibi yani ben hayvancılık yapacağım diyeceğim.
Aynen.
Devlet bana 300 dönüm var.
Bana 300 dönüm yer verecek.
300 dönüme biz toprak ağası oluyoruz Türkiye'de.
Tabii.
300 dönüm. Ama böyle giderse ben çok net eminim bundan 10 sene sonra, hadi ben yanılayım 20 sene sonra Türkiye'de de hayvancılık yapan kişi sayısı o kadar çok azalacak ki bu et ve süt enflasyonunun önüne geçebilmek için aynı Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de çıkacak o zaman diyecek ki işte gençler gelsin bu işi yapsın, biz onlara 200 dönüm mera verelim, 300 dönüm tarım arazisi verelim, yeter ki bu işi yapsın diyecekler.
Aynen.
Ama iş işten geçecek. Bugün Avrupa'nın birçok ülkesinden Türkiye'ye işletmeler, biz oraya gittiğimiz gibi onlar da Türkiye'ye geliyor ziyarete.
Aynen.
Biz yok diye yakındığımız 3-5 tane gencimizi görüyorlar köylerde ya da çiftliklerde hayvancılık yaparken. Sizin gençleriniz hala da bu işi yapıyor mu diyorlar.
Yapıyor diyoruz. Bizde diyor böyle gençler olsa diyor bizim ülkenin hayvancılığı bugün bambaşka yerde olurdu. O zaman daha iyi anlıyorum ki bundan 10-20 sene önce onlar bizim yaşadığımız bugünleri yaşamışlar.
Aynen.
Ama biz böyle devam edersek 20 sene sonra biz onların yaşadığı bugünleri yaşayacağız gibi duruyor açıkçası.
Vallahi işte diyorum ya bizim